Evet, şu anda devam gidiyoruz. Mal gibi gelininiz var. Ne kadar tipsiz lan orospu. Ben erikler düştü. Puh lan. Tipsiz. Onu sevdi ha. O dedeyi sevdi, o sevindi. O da mal gibi ağlıyor. Bari kostüm gelsin. Ama elmas daha güzel bak. Elmas daha güzel. <laughs> 50. levele yaklaştık kanki. Yes! Çıktı. Tamam, hiçbir kostüme artık ihtiyacım yok. İstediğim çıktı. Ya çok havalı ya. Ayhan Aygün'deki gibi o kovboy profildeki. Ne yapıyorsun lan göt? Ha. <laughs> Mal bunları hak ediyordu. Oğlum ne böyle mal gibi bakıyorsunuz. Oyunu bitiriyoruz kanka. Şuna geçiyoruz. Şöyle. Ne diyor? Merhaba dünya. Ananın amı. <laughs> Mal ya. Öyle bir konuşuyor orada. <laughs> Sadece merhaba dünya mı diyorsun lan? O mala gidiyoruz. Hemen seri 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 seri. Poponuzu sikeyim orospu çocukları. Mal gibi dans ediyorlar. İstediğin kostüm, istediğin elma, istediğin her şey çıkabilir. Artık istediğim kostüm çıktı. Aa. Piu. Magic. Bım. Aman. Lan evi tam yok ettim lan.
Ablacığım. Ananı poponu sikeyim. Lan bunlar bir de erkek lan. Lan erkek mi kız mı ne lan bu? Hiçbir şey olsa da ben bunları diye vuruyorum. Hiç acımadım. Maldılar. Ama bak bunlara acıdım işte. Ben kendim hiçbir şey gitmesem yapabiliyor muyum lan? Alo beni de alın lan. Af ya. Al. Abicim mal mısın lan? Ne yapıyorsun mal? Al lan. Böyle ölürsün orospu çocuk. Piç. 40. levele ne ara geldik lan? Ha orada bir şey yapıyorlar ha. Şimdi nane yediniz. Ha, şimdi sıçtınız. Gel lan buraya. Al lan. Lan kumdan kalem yapıyordunuz sadece. Negatif hand. Ana. Bak ne çıktı. Sadece 10 level gel. Bir bu kostümle oynayalım. Tekrar kovboyu takacağım. Mal. Al lan. Yenmiş. Ya şu erik çok güzel ya. Lan unuttum. Kostümü kıyafet değiştirim. Lan beni de atın lan. Çok güzel görünüyor ya. Belki Ayhan oluyorum. Tamam güzel. Bütün kostümleri açmaya deneyelim. Şu anda cennetteyim. Elimde avokado. Ananın ama.
Abi ne kadar tipsizsin. <laughs> Sadece ağlamayı biliyorsunuz ya. Bebeler ya. Bilerek o öyle bir şey. Yani tekrar ölmek istiyordum. Another day, another one. Lan. Oha. Bu kadar kötü oyunu beklemiyordum işte. Arkadaşlar oyunu bitiriyoruz. Hadi çok az kaldı. Hadi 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 hadi. Oyun bu arada çok kolay, siz de bitirirsiniz. Şu anda cennetayım, elimde alaka ediyorum. Another day, another one. Bakalım oyunu bitirdikten sonra gerçekten şey oluyor mu? Şey oluyor mu? Yeniden başlıyor mu? Sağ kank. Ne yapıyorsun kanka? Oğlum bunu yaşamadık mı lan? <sighs> Son bir. Arkadaşlar son bir. Lan bu az önceki. Bak. Ya aynen demişler, tamam doğru. Ha bir de bak bu da ilk baştaki. İlk başta böyle olmuştu. Aa, kanka ya. Üzüldüm. <laughs> Neden üzüldüm lan? Sadece bir oyun bu lan. Lan. Arkadaşlar bir tane yok, millete hayırlı olsun, oyunu bitirdik. Lan.
Lan hani bitiyordu? Efendim baba. Efendim. Arkadaşlar galiba şöyle anladım ben. Yani önceki oynadığımız leveller geliyor. Yok. La bu level oynadık mı lan biz? Hiç bilmiyorum. Tamam bunu oynadık aynen. Selam lan. Al. Ölün. Abi bu ben nasıl öğretmen yaptınız lan? Çok gıcık. Çok kötü yani. Lan. Lan. Lan oha. Lan hoş lan hoş lan. Hemen kaçıyor. Eşek. Galiba oyun bana... Yok arkadaş bu oyun bitmez, bay bay.